Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz güzel bir anne keki. Evet, kekimiz için öncelikle 4 adet yumurtayı şöyle geniş bir kaba alıyorum. Ve içerisine 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bunu biraz şöyle çırpacağım. Yumurtayla şekeri güzelce çırptım. Şimdi içerisine 1 su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bunu da tamamen şöyle yedirene kadar çırpacağım. İçerisine yarım su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. 1 su bardağı cevizim var. Bunu da içerisine ilave ediyorum. Ve içerisine kuru üzüm. Bunlar tamamen hani belli bir ölçüsü yok. Tamamen kendi tercihinize kalmış. Biraz kurutulmuş kayısı. Zaten bunun da anne keki denilmesindeki sebep de budur. İçerisine çocuğunuza yediremediğiniz kuru yemiş tarzı, kurutulmuş meyve, aklınıza ne geliyorsa hepsini bu kekin içerisine katıp çocuğunuza yedirebilirsiniz. Bir adet limon kabuğu, bir adet portakal kabuğu rendesi ve bir tatlı kaşığı tarçın. Bütün malzemelerimizi birbirine kattık. Şimdi içerisine sadece 2 su bardağı un kullanacağım. Unumu önceden eledim. İçerisine 2 paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Ve 2 paket de vanilya koyuyorum. Bunları da şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırarak kekimin içerisine ilave edeceğim. Kekimizin içerisine un mümkün olduğunca az girecek. Çünkü içerisi daha çok meyvelerle, kuru yemişlerle yoğun bir kek olacak. Onun için ununu az kullanmaya dikkat ediyorum. Artık çırpma telimizi çıkardım içerisinden ve bundan sonrasını spatula ile devam edeceğim.
Evet, kekimizin hamuru hazır. Şimdi yağlamış olduğumuz bir büyük borcama alıyorum. Şöyle spatulamızın arkasıyla yavaşça bir yerleştirelim. Ve üzeri içinde susamımız var. Bunu da atacağız şöyle bolca. Evet, kekimiz hazır. Şimdi bunu 180 derece fırınımıza gönderiyoruz. Fırınımı önceden ısıtmadım. Kekimi içerisine koyacağım ve ona göre açacağım. Bu şekilde daha yavaş ve daha güzel pişmesini sağlayacağım. Alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet, kekimiz hazır. İçerisinde kuru meyveleriyle, kuru yemişleriyle gerçekten çocuklarınızın önüne gönül rahatlığıyla koyabileceğiniz çok güzel bir tarif paylaştım bugün sizlerle. Şimdiden herkese afiyet olsun. Lütfen sizler de bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.